Bugün şehitimiz Lütfü Beykoz'u son yolculuğuna uğurluyoruz. Malumlarınız olduğu üzere polislik mesleği gönül mesleğidir. Cansiperhane, fedakarlıkla çalışmayı gerektirir. 2012 yılında teşkilatımıza katılan şehitimiz de gönlünü mesleğine vermiş, 12 yılı aşkın bir süredir mesleğimizi ifa etmiştir. Teşkilatımızın değişik birimlerinde üstün başarı ile fedakarca görev yapmıştır. Şehitimizin aramızdan zamansız ayrılması başta çok değerli ailesi olmak üzere hepimizi derinden üzmüştür. Şehidimizin değerli ailesi bugün yüreklerinize sığdıramadığınız acınızı azaltmanın mümkün olmadığını çok iyi biliyorum. Üzüntümüz derin, acımız büyüktür. Allah hepimize sabırlar versin.
İstanbul, Elazığ ve Antalya İl Emniyet Müdürlüklerinde görev yaptıktan sonra 2023 yılında Malatya İl Emniyet Müdürlüğü emrine atanmıştır. Görevini layıkıyla yerine getiren, amirleri ve silah arkadaşları tarafından sevilen aziz şehidimiz Lütfü Beykoz, binlerce vatan evladı gibi vatanın bölünmez bütünlüğü, milletimizin huzuru için cansiperhane görev yaparken 17.11.2024 tarihinde görev esnasında Adıyaman Malatya yolu Doğanşehir mevkinde meydana gelen elim trafik kazası sonucu şehit olmuştur. Polis memuru Lütfü Beykoz bekardır. Ruhu şad olsun.